Ocak iki bin yirmi iki ve Ağustos iki bin yirmi üç döneminde Merkez Bankası piyasaya iki yüz yirmi altı milyar dolarlık satış yapmış. Yani bize ifade edilen rakamlar piyasaya yansıyan rakamlardan derlediğimiz, toparladığımız. Son iki ayda da otuz milyar dolar civarında bir satış yapmış. Bu süreç içerisinde de paramız yüzde beş civarında bir değer kaybetmiş. Orta vadeli planda da iki bin yirmi üç yılı ortalamasına göre de iki bin yirmi dört yılı için yüzde yirmi altılık bir paramızda değer kaybı öngörülüyor. Şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Dezenflasyon süreci içerisinde enflasyonla mücadele ederken yüzde yirmi altılık bir kur artışının maliyet enflasyonunu tetikleyeceği muhakkaktır. Bu süreçte enerji maliyetleri de artacağı için dolayısıyla biliyorsunuz az önce siz de ifade ettiniz, hem uluslararası piyasalardaki petrol piyasasındaki gelişmeler bir de döviz kurundaki artışlar etkiliyor. Bu maliyet enflasyonunu tetikleyip enflasyonla mücadelede önümüze büyük bir engel teşkil etmeyecek mi? Yine bu satılan dövizlerle ilgili olarak da daha şeffaf olunması gerektiğini ifade ediyorum. Bu dövizler kime, ne kadar, hangi zamanda nasıl satılmış? Bunu bizlerle paylaşmanızı bekliyoruz yeni dönem içerisinde. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihindeki yaşadığımız deprem felaketi sonrasında ek motorlu taşıtlar vergisi ihdas edildi. Bunun neticesinde de büyük maliyetlerle karşı karşıya kaldık, vergilerle karşı karşıya kaldık. Özellikle kur korumalı mevduat hesabındaki hazine üzerindeki yüklerin Merkez Bankası'na devriyle ilgili hususla karşılaşıldı. Buradaki rakamlar çok ciddi rakamlar. Bizim geçmiş on beş Temmuz zamanındaki hesaplarımıza göre o an için yüz beş milyar doların üzerindeki bir rakamdan bahsediliyor idi. Şu an itibariyle Merkez Bankası'na yükü ne kadardır? Kur korumalı mevduatla ilgili bir yük. Bunu bizlerle düzenli olarak paylaşırsanız memnun oluruz. Ayrıca buradan kur korumalı mevduattan da tedricen bir çıkış olduğundan özel sektör bankacılığına mevduat faizleri ve kredi faizleri açısından belirli bir yükler biniyor. Biliyorsunuz bankacılık e, sermaye yeterlilik rasyoları hepimizin çok önemli. Tahsili gecikmiş alacaklarla ilgili de bir takım rakamlar açıklanıyor ama biz tam gerçeği yansıtmadığını düşünüyoruz. Bir takım kredilerin de yüzdürüldüğünü de görüyoruz. Bankacılık sistemine böyle bir yükün yüklenmiş olması bir bankacılık krizini önümüzdeki dönem içerisinde doğurur mu? Bu konu hakkında görüşlerinizi de özellikle merak ediyorum. Bunu da ifade etmek istedim. Bir de parasal sıkılaştırma ile ilgili, kredilerle ilgili de bir sıkılaştırma içerisine girdiğinizi ifade ettiniz. Bunun da ihracatın finansmanı ve yatırımla ilgili, istihdamla ilgili kredilerin dışında tutulduğunu ifade ettiniz.
Şimdi ihracat finansmanı açısından baktığımızda da ihracatçılarımızın işte Merkez Bankası referans faiz oranının yüzde otuzda olduğu bir oranda reskont faizlerine ticari kredilerde, özel bankalarda, kamu bankalarında yüzde kırk beşin altında bir maliyetle ulaşamadıklarını görüyoruz. yüzde kırk beş civarında oranlardan bahsediliyor. Bu oranlarla ihracatımızı nasıl geliştireceğiz? İhracatın finansmanı ve yatırımların geliştirilmesiyle ilgili de ek tedbirler düşünüyor muyuz? Teşekkür ederim. Sağ olun.